Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı'nın memur alımlarının sonuçları üç adliye daha açıklanmış oldu. Dünden bugüne. Ayrıyeten açıklanmayan adliyeler ne zaman açıklanmış olacak? Bunlar hakkında yorumlarımızı yapmış olacağız. Bunların dışında beklenen bekçilik alımları, P T T alımları, Sağlık Bakanlığı ataması, Gençlik ve Spor Bakanlığı ataması ve K Y K memur alımı hakkında birçok soru geliyor. Bunlar hakkında da yorumlarımızı şöyle bir yapmış olacağız arkadaşlar. En son itibariyle bir duyuru vardı. Cumhurbaşkanı'nın üçüncü atama izniyle beraber hangi kadrolara izin gelmiş oldu? Bunları farklı videolarda yine ele almış olacağız. Yani e, kısacası farklı bakanlıkların ilanları, farklı memur alımları, diğer duyurular, önemli bilgiler geldikçe kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye devam etmiş olacağız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgi, süreç, atama ve duyurudan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Sadece Adalet Bakanlığı'na sınırlı değil, birçok alımlar gerçekleştirilmiş oluyor. Şansınızı birçok yerde denemiş olabileceksiniz arkadaşlarım. Evet, e, açıklanan adliyelerin hemen isimlerini aktarmış olayım. Diğer konularımıza da hemen ardından geçmiş olalım arkadaşlarım. Evet, üç adliye açıkladı demiş olduğunuz gibi. üç adliyeden birincisi dünden bugüne tabi. Elmalı Adliyesi, Sözleşmeli Zabıt Katipliği, Sözleşmeli Mübaşir ve Sözleşmeli Şoför alımının nihai sınav sonuçlarına ilişkin duyuru yayınlanmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bir başka adliyemizde ise Kırşehir Adliyesi'nden e, Adalet Komisyonu Sözleşmeli Zabıt Katipliği, İcra Katipliği ve Mübaşir alımının sözlü sınav sonuçları açıklanmış oldu arkadaşlarım. Bunların dışında da Artvin Adliyesi bir duyuru yayınlanmış oldu. Mübaşir alımı sonuçlarına ilişkin duyuru yayınlanmış oldu. Daha öncesinde zabıt katipliği, icra katipliği ile ilgili de duyuru gelmişti zaten arkadaşlarım. Evet, bunların dışında bugün veya dün itibariyle açıklanmış olan adliyeler varsa lütfen sabitleyeceğim yorum altına sizler de yazmış olun. Herkes de oradan bakmış olsun. E, bilgi alışverişinde bu şekilde bulunmuş olalım arkadaşlarım. Diğer açıklanmayan adliyeler ise hani birçoğu açıklandı zaten. Geriye kalan diğer açıklanmayan adliyeler de yüksek ihtimalle bu ay içerisinde artık yavaş yavaş duyurular gelmeye devam edecek arkadaşlarım. Duyurular geldikçe kanalımızda yine yer vermiş olacağız. Muhakkak kanala abone olarak tüm bilgi ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. İnşallah en güzel şekilde atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Ee, bir de en çok yorumlarda görmüş olduğum Adana Adliyesi arkadaşlar. Adana Adliyesi unutuldu mu? Niye bizim sonuçlar açıklanmıyor? Acaba biz unutulduk mu gibi birçok yorum geldi. Hayır dostlarım, böyle bir şey olamaz. Yani sizler unutulduğunuz gibi bir şey söz konusu bile olamaz. Bugün de gelebilir, pazartesi de gelebilir, cumartesi de gelebilir, pazar günü de gelebilir. Hiç belli olmaz. Sizler sadece günde bir kez kontrol edin. E, açıklandıysa zaten açıklanmıştır. Açıklanmamışsa lütfen sizler de bekleyin. Yani herhangi bir ekstra bilgi olduğu takdirde zaten ben bu kanaldan sizlere duyurmuş olurum. Şu an ekstra bir bilgim yok arkadaşlar. İnşallah tez vakitte duyurusu gelmiş olur.
Bunların dışında demiş olduğumuz gibi bekçilik alımları, P T T alımları, Sağlık Bakanlığı ataması, Gençlik ve Spor Bakanlığı atamaları bekleniyor arkadaşlar. Bunlar hakkında herhangi bir resmi tarih yok. Lütfen resmi tarih bildiren kişilere itibar etmeyin. E, resmi bir tarih olduğu takdirde zaten ben bu kanaldan tarihiyle beraber size açıklamış olacağım arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı ataması daha öncesinde açıklama yapılmıştı. Bununla ilgili birkaç videom da mevcut zaten. Beni izleyen dostlarım gayet iyi biliyordur. Gençlik ve Spor Bakanlığı ataması da inşallah yakın bir süre içerisinde gelecektir diye tahmin ediyoruz. Özellikle K Y K memur alımı çok bekleniyor. K Y K memur alımı ile ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Hemen bundan sonraki videom K Y K memur alımı ile ilgili bir açıklama videosu da olabilir arkadaşlarım. Lütfen demiş olduğum gibi bilgilerden, süreçlerden, atamalardan haberdar kalmak için kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlarım. Bunların dışında az önce belirtmiş olduğum gibi Cumhurbaşkanlığı üçüncü atama izni kararı yayınlanmış oldu. dört bin küsür bir memur izni yayınlanmış oldu arkadaşlar. Bunların birçoğu ilana çıkmış da olabilir, yeni çıkacak da olabilir. Bunlar hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum. Orada da aktaracağım bilgilerden faydalanmış olacaksınız arkadaşlarım. Evet, şu an için benim aktaracağım bilgiler bunlardı. Lütfen başka açıklanan adliyeler varsa bugün veya dün itibariyle açıklanan başka adliyeler varsa sabitleyeceğim yorum altına sizler de yazmış olun. Bilgi alışverişinde bu şekilde bulunmuş olalım arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.